Şimdi değişik bir konudan bahsedeceğim. Yani birçoğunuz belki rastlamamış olabilirsiniz. Güney Kore'de e, intihar sayısı çok artmış. Sürekli günde yaklaşık kırk kişi intihar ediyormuş ve bu e, biliyorsunuz normalde dünyanın en büyük on ikinci ekonomisi olarak biliniyor. Güney Kore ile Kuzey Kore arasında devasa farklar var ekonomisinde. Kuzey Kore'de aynı şekilde zaten dinsizlik tam anlamıyla hakim ve komünist rejimin e, bir nevi diktatörlük şeklinde bir yönetimi ve oradaki insanların robotlaşması söz konusu. Fakat Güney Kore'de aynı şekilde e, dindar bir halk yok bildiğiniz gibi. Büyük bir kısmında Hristiyanlar var ama bildiğimiz anlamıyla bir dindarlık yaşanmıyor. Fakat e, ekonominin de iyi olması gördüğünüz gibi bir işe yaramıyor ve günde kırk kişi ve e, gittikçe ve bu sayı da genellikle gençlerin arasında çok yaygın olduğu için e, neler yapacaklarını bilemiyorlar ve sürekli kendi aralarında buna çözümler arıyorlarmış e, ülke olarak. Dünya üzerinde de zaten biliyorsunuz intihar genellikle de yaygın ve intihar ancak e, psikolojik sorunlar dolayısıyla olabilecek bir şey. Çünkü bir insan gerçekten Allah'a iman ettiği sürece e, intihar da bir insanın çünkü canına kıymaktır. O da haramdır. Böyle bir şeye asla e, tevessül etmez. Böyle bir şey asla yapmaz. Harama girmez. Şimdi Kore toplumunda bu durumla yüzleşmeye çalışıyorlarmış ve buna çeşitli yöntemler aramışlar. Bir e, turizm şirketi buna bir kendince yöntem bulmuş ve e, teneşir turizmi diye böyle bir şey geliştirmişler. Şöyle bir şey yapıyorlar. E, resimlere bakarak anlatabiliriz inşallah. Şirketler e, intihara meyilli olan kişilerin kendi cenaze törenlerini düzenliyorlarmış. Bu şekilde tabutun içerisine yatıyorlar. Loş bir ortam var. Cenazesine kim olacaksa bunlar davet ediliyor. Hatta e, bir mektup hazırlanıyor e, o kişi tarafından. E, ve o mektupta da işte intihar etmeden önce neler yazacağı anlatılıyor ve bu mektup yüksek sesle okunuyor. İnsanlar başında, fakat bu kişiler daha sonradan tabutların içerisine girip üstleri kapanıyor. Etrafta herkes işte o kişinin ölümünde neler yapacaksa bu şeyleri yaptıktan sonra birdenbire uzaklaşan ayak sesleriyle birlikte kişi tabutun içerisinde kendi başına tabutun içinden çıkamadan kalıyor. Yani e, bir normal cenazede nasıl herkes artık evine dağılırsa ve o ölü cenazenin içinde, yani tabutun içinde kalırsa bu şekilde bir şeyle ölümü hatırlatmaya çalışmışlar ve bu gençler arasında tabii ki yine iman olmadan böyle bir şey çok zordu. Sadece tabutun getirdiği şuuru açık bir insana tedirginlik neyse tabii ki biraz bir nebze de olsun intiharı engellediğini düşünmüşler ve böyle bir şey tespit etmişler. Ölüm çok önemli bir gerçektir. Fakat ölüm Müslüman için bayramdır. Allah'a kavuşmaktır, bir şölendir ölüm. Ölümün şekli her nasıl olursa olsun Allah Müslümanın canını alırken gördüğümüz ölüm şekilleriyle almaz. Yani orada belki bir insanın e, alevlerin içinde yanarken koşturan bir insan görüntüsü olabilir. Çünkü şu anda biliyorsunuz Orta Doğu'da özellikle çok sayıda e, bomba patlaması, işte yangınlar, aleve verilen evler, insanlar, bunları görüyoruz veya savaş ortamları. Fakat gerçek anlamda bir Müslümansa insan, onun canı gerçekten hiç acıtılmadan, Ölüm melekleri tarafından huzur içinde ve rahatça yumuşakça çekilip alınır. Dışarıda zahiri bir sebep kalır ama Allah o Müslümanın canını huzurlu alır. Fakat ölüm insan için gerçekten dünyadan kopması, dünyanın e, o süsüne kendini kaptırmaması, hırs edinmemesi, sadece elde edilecek olan şeyin mal mülk olmadığı, dünyanın geçici bir imtihan ortamı olduğunu bilmesi için çok önemli, hatırlatıcı bir nimettir Allah tarafından. İşte insanlar ölümü düşündükçe genç olsun, yaşlı olsun, orta yaşlı olsun hiç fark etmez. Belki bir nebze olsun Allah'a iman etmeleri için, ahireti düşünmeleri için bir vesiledir. Bu da işte kendilerince böyle bir seremoniyle hatırlatmaya çalışmışlar. Engeller mi bilemiyorum çünkü iman olmadığı sürece çok geçici olacaktır. Yine bir şey bulacaklardır. Hatta bunu belki de e, bir çeşit eğlenceye çevireceklerdir. Allah bilir tabii ki. Samimi iman gerekir gerçekten.
İnşallah. Yaklaşık Güney Kore'de yaklaşık on on beş bin tane Müslüman da yaşıyor aynı zamanda. O Müslümanlar tam samimi olsalar, tam Kur'an'ı anlatsalar hiç bunlara gerek kalmadan belki bütün Güney Kore Müslüman olabilir. Gerçekten Müslümanların kendi samimiyetlerini arttırıp nasıl hocamız Doğu Türkistan için diyor bütün Çin'e yeter, iman etmelerine vesile olur. Aynı şekilde Güney Kore'de de o on bin, on beş bin zaten çok fazla, yani çok büyük bir rakam salih Müslüman için inşallah.
Tabii.
Sadece samimiyetlerin artırıp tebliğ yapmaları ve onları ölümü hatırlatmaları gerekiyor.
İnşallah.
Ahireti sonsuzluğu hatırlatmaları gerekiyor inşallah.
İnşallah.
Bu konuyla ilgili ben de bir şey eklemek istiyorum da. Şimdi biz dedik ki ölümü düşününce tabii ki Müslüman olarak biz Allah'a kavuşacağımızı ve Allah'tan büyük bir inşallah karşılıkla onun ecriyle, sevgisiyle karşılaşacağımızı umuyoruz. Tabii ki ümitle korku arasındayız ama ölüm deyince bizim aklımıza gelen Allah'a kavuşmak. Allah'ın rızasını istediğimiz için bunu düşünüyoruz. Fakat şimdi e, diyelim ki işte Güney Kore'de ölümü düşünmek için böyle bir şey yapıyorlar. Şimdi Didem'in de anlattığı gibi zaten çok güzel anlattı maşallah. Şimdi öyle bir insan zaten tesadüfen yaşadığını düşünüyor. Yani tesadüflerin e, onun hayatına yön verdiğini düşünüyor. E, bu insan ölünce o zaman onun için korkunç bir hayat başlıyor demektir. Onun mantığına göre. Şimdi o nasıl bakıyor? E, ben ölünce tesadüfen acaba başıma ne gelecek? E, her şey olabilir. Yani korkunç bir kabus onun için o mantıkta. Neden? Çünkü iman etmiyor. Müslüman bakış açısıyla bakmıyor. Dolayısıyla onun için gerçekten tedirgin edici bir şeydir ölümü düşünmek. Ama Müslüman için öyle değil. Şimdi bunun mantığı nereden geliyor? Kökenine bakıyoruz. Gene Darwinist eğitimden geliyor. E, tesadüfen dünyada yaşadığını düşünüyor. Tesadüflerin eseriyle e, kaza geçirdiğini, hastalandığını, öldüğünü ve ölümden sonra da başına neler geleceğini bilmiyor işte bu söylediğim mantıkta. Dolayısıyla bunun içerisinden çıkacağı bir durum yok onun için gerçekten. Ancak bunun içinden eğer çıkmak istiyorlarsa ki bakın intihar vakalarını söyledi şimdi Didem. E, hatırlayacağımız gibi İngiliz ordusunda da vardı. İngiliz ordusunda intihar edenlerin sayısı e, Afganistan'da orada e, ölenlerin sayısından daha fazla. Böyle bir rakam var karşımızda. Şimdi dolayısıyla bunun, bunun karşısında bir çözüm bulmak gerekiyorsa o zaman gene Darwinizme gidiyoruz. Bu insan Darwinist eğitim alıyor. Darwinist eğitimde onun e, o sevgisiz, gaddar ve e, O ideolojiyle yetiştiği için, gaddar ve sevgisiz ideolojiyle yetiştiği için onun ruh halini yaşıyor. E, sevgi bulamıyor. Dolayısıyla bunalıma giriyor, içinden çıkamıyor. Böyle e, bir korkunç bir döngü gibi bir şey oluyor onlar için. E, bunun tabii ki çözümü yine karşı Darwinist propagandayı anlatmaktır. Darwinizmin bilimsel hiçbir ideolojisi olmadığını anlatmaktır. Böyle bir insan, e, böyle bir bilimsel ideolojiyi zaten yanlışlığını gördüğünde bakacak ki yaratılış var. Evet, bu gerçek. O zaman her şey bitecek onun için. O kabus bitecek. İntihar vakaları tabii ki ortadan kalkar. Neden? Çünkü bir insan yaşamak için kıymet kazandığını görecek. Yani bir ruhu olduğunu, sevmesi gerektiği, Allah'ın yarattığı güzellikleri görecek. Yani hayat onun için o zaman çok yaşanabilir ve tabii ki ölüm de Allah'a kavuşması için bir fırsat olmuş olacak.
İnşallah.
Her şey bir anda değişmiş olacak.
İnşallah.
Yani çok güzel bir eğitim aslında bu. Bunun yapılması gerekiyor inşallah.
Peygamberimiz ölüm için şöyle diyor sallallahu aleyhi ve sellem. E, Müslüman ölümü e, dostunu karşılar gibi karşılar diyor. Müslümanın ölüme bakış açısı bu şekilde inşallah.
İnşallah.
Tabii.